Hayalet Mahkemesi. Dava var. Casper bizden biri değil. O hep kurallarımızı çiğniyor. İnsanları hiç korkutmuyor. Tam tersi arkadaş oluyor onlarla. Şekil A'da görüldüğü gibi size kanıtlarımı sunmak istiyorum efendim. Olay 25 Nisan'da bir yangın sırasında gerçekleşti.
Anne! Anne!
Ha?
Aa, bir bebek!
Bir bebek.
Bebeğim!
Ha?
Hayalet!
Hayalet.
Ah benim küçük bebeğim. Teşekkür ederim sevimli hayalet.
Arkadaş olmayı sevdiğim çok doğru. Çünkü korkutmak hiç iyi bir şey değildir.
Baylar, şunun savunmasına bir bakın. Bize karşı neler söylüyor. O bizden biri değil hakim bey. Onu kovmalıyız. Kesinlikle. Şahitleri dinlediniz ve şimdi kararınızı verin. Suçlu mu değil mi? Hepimiz anlaştık.
Hepimiz anlaştık.
Casper suçludur.
Casper suçludur.
Şunu bilmelidir ki arkadaşlık yoktur.
Şunu bilmelidir ki arkadaşlık yoktur.
Casper, hayalet kurallarına göre suçlusun. İnsanları korkutman gerek. Bilmiyor musun? Hayalet güçlerin alındı. Ancak birini korkutursan tekrar hayalet olabilirsin. Karar verilmiştir.
Ha, en azından hala arkadaşlarım var.
<laughs>